Ünitemizin son testindeyiz. Burada yedi sorumuz var. Bakalım ilk soruda hangisi bir sulu çözeltinin oda koşullarındaki asidik olduğunu kanıtlamaya yeterli olamaz denilmiş. Hidrojen iyon sayısının hidroksit iyon sayısından büyük olması asit olduğunu kanıtlar. pH değerinin dört olması oda sıcaklığından bahsediyorsak yedinin altında olması kanıtlayacaktır. Karbonatları etki ederek karbondioksit gazının oluşması ancak e, asit olmasıyla mümkündür ve bu da kanıtlar. Amfoter metaller etki ederek hidrojen gazının oluşturması bu kanıtlamaz. Neden? Çünkü hem asitler hem de kuvvetli bazlar bu tepkimeyi verir. Altın metalini çözme de tek başına kanıtlar. Çünkü kral suyuyla ancak çözülebilir altın. O da asit karışımıdır. Doğru cevap D seçeneği olur. Hidrojen klorür çözeltisi ve fenolftalein asitik ortamda renksiz, bazik ortamda pembe renk veren bir çözel, e, indikatör eklenmiş. Bulunan kaba kalsiyum hidroksit çözeltisi damla damla ekleniyor. Şu haliyle bu renksiz. Üzerine bundan damla damla eklersek ortam bazik olduğu anda rengin pembeye dönmesi gerekir. Erlenmeyer'deki çözeltinin rengi pH değeri zamanla artacaktır. Çünkü asidik ortamdan nötr ortama doğru gidiş var ve belki de bazik ortama geçiş olacak. Erlenmeyer'deki net iyon denklemine bakarsak net iyon denklemi yanlış verilmiş. Net iyon tepkimesi H artı iyonu ile hidroksit iyonları arasında gerçekleşen suyun oluştuğu tepkime olur. Erlenmeyer'deki çözeltinin rengi renksizden pembeye doğru dönecektir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. on dokuz nokta altı gram sülfürik asit içeren sulu çözeltiyi tam olarak nötralleşmek için kaç e, mol sodyum hidroksit gerekir? Şimdi on dokuz virgül altı bölü doksan sekiz dediğimizde buranın sıfır nokta iki mol olduğunu buluyoruz. Elimizdeki çözelti sülfürik asit tesir sayısı iki. iki ile sıfır nokta ikiyi çarparsak sıfır nokta dört mol H artı iyonu getirir. O zaman bunu tam olarak nötralleştirmek için sıfır nokta dört mol O H eksi iyonuna ihtiyacım var ki sodyum hidroksite bakarsak O H açısından tesir sayısı birdir. O zaman buranın da sıfır nokta dört mol olması gerekir. Cevabımız D seçeneği gelir. Yangın söndürücü tüpün içinde bulunan maddeler göstermiştir. Pim çekilip kola bastırınca sülfürik asit şişesi kurşun tıkaca çarpar ve parçalanır. Sülfürik asit içeren şişe tüp ters çevirdiğinde tıkaç bu şişeyi kırar. Tüpteki sodyum bikarbonat çözeltisi var ve kurşun tıkaç da burada bulunuyor. Peki o zaman tüpte sülfürik asit ile sodyum bikarbonat arasındaki tepkimeye göre karbondioksit gazı açığa çıkar. Zaten bu karbondioksit gazı ateşi söndürecek. Bu doğru. Yangın söndürücü gaz karbondioksittir ve asit baz tepkimesi gerçekleşir. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Kaplarda sadece ikinci kapta tepkime olmaktadır denilmiş. Şimdi birinci kapta demir metalini bir çözeltiye atmışız. Bu çözelti muhtemelen o zaman asit çözeltisi olacak. Çünkü bazı tepkimeye vermez. Çinko metali e, pardon asit çözeltisi diyorum. Sadece ikide tepkime oluyorsa burası baz çözeltisi olmalı. E, çinko metali aktif bir metaldir.
Y çözeltisiyle ilgili bir şey olduğunu, yani ne olduğunu söyleyemem. Burada söyleyeceğim şey herhangi bir asit veya bir kuvvetli baz çözeltisi olacak. Zayıf baz olamaz. Yani Y çözeltisi için e, zayıf bazı eleriz. Bakır metaline bakarsak bakır metali de oksijensiz bir asite daldırılmış olmalı ki ya da bir baza daldırılmış olmalı ki tepkime olmasın. Şimdi X için ne diyeceğim? Baz olmalı. Değil mi? Şunlar. Çünkü bunların hepsi demir tepkimeye girer. Şöyle eleyerek gidelim. Bu daha kolay olacaktır eleme fikri. Y çözeltisi ise herhangi bir asit olabilir. Herhangi bir kuvvetli baz olabilir. Z'ye geldiğimde ise bakırın tepkimi vermeyeceği bir şey. O da oksijensiz asit olur. Oksijenli asitle tepkimeye girer. Doğru cevap C seçeneği olur. Metil kırmızı asidik ortamda kırmızı e, iken bazik ortamda sarı renk alıyor. yirmi beş derece pH değeri dokuz olan çözeltiye bu metil kırmızı indikatöründen damlatılınca hangi renk alınır denilmiş. Şimdi dokuz olursa pH değeri bazik çözeltidir. Bazik çözeltide ise renk sarı olacaktır. Hidrojen iyon miktarı hidroksit iyondan fazlaysa ortam asit olur. Asidik ortamda kırmızı renk alacaktır. Mavi turnusolu kırmızıya çeviren çözelti diyorsa o zaman ortam asidiktir. Asidik ortamda yine kırmızı renk alacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Maddelerin asidik değerini belirlemek için pH ölçeği var. Burada verilmiş işte asitler, bazlar örnek olarak verilmiş neler oldu. Bazı indikatörün asidik, bazik ve nötr ortamdaki renkleri de verilmiş. Bu bilgileri okuyan Tülin sistem olarak bir yörünge hazırlıyor. Damlalıklardan üç damla indikatör damlatın ve sistemi ok yönünde doksan derece çevirerek tepkimelerin artansız gerçekleştiğini düşünün. Hangilerinde renk değişimi gözlenmez denmiş. Şimdi birincisine bakarsak e, aside fenolftalein damlattık. Fenolftalein asidik ortamda renksiz. Şu halde burada renk yok. Renksiz diyeceğiz. Bunu sağ yönlü çevirirsek hidroklorik asit sodyum hidroksit üzerine devrilirse e, burada artansız gerçekleşirse nötralleşme gerçekleşir. Nötralleşme sonunda nötr ortamda da fenolftalein renksiz olduğuna göre burada bir renk değişimi gözlenmez. Dolayısıyla birincisini doğru kabul ediyoruz. İkiye geldiğimde timol mavisini e, sodyum klorür yani yemek tuzunu attığımızda burası nötr çözelti. Timol mavisi nötr ortamda mavi renk alır. Şu anda burası mavi renkli. Bunu sağ yönü çevirdiğimizde tuz çözeltisi bazla tepkimeye girer mi? Girmez. Burada bir tepkime olmayacak ama ortam sonuçta bazikleşecek. Ortam bazikleşirse timol mavisi bazik ortamda yine mavi renk aldığını görüyorum. O zaman burada da bir renk değişimi gözlemeyeceğiz. üçe geldiğimizde timol mavisini suya attığımızda nötr ortamda mavi renkli. Şu anda çözeltimiz mavi. Ee, bunu sağ yöne çevirdiğimizde asit çözeltisine döndürdüğümüzde burada renk sarıya dönecektir. O zaman burada renk değişimi var. dörde geldiğimizde e, burada e, ne yapıyoruz? Asidik asitin üzerine turnusol boyası damlatıyoruz. Turnusol boyası asidik ortamda kırmızı renk alır. Bunu sol yönlü çevirdiğimizde e, sol yönlü mü çevireceğiz, sağ yönlü mü? Yok. Oku şey yapamadım ama çıkmamış tam. Galiba sağ yönlü olacak. Bir saniye bir kontrol edeyim onu. Ee, ben tam alamamışım. Evet. Şeyde dörtte e, sağ yönlü çevireceğiz. Tamam. Burayı sağ yönlü, yani şu tarafa doğru çevirirsek asit üzerine baz eklenecek ve burada kuvvetli bir bazla zayıf asit tepkimeye gireceği için bazik bir tuz oluşacak. Yani ortam sonuçta bazik olacak. Bazik olacaksa asitten baza doğru bir dönüş olacak. Turnusol boyası asitten baza dönerse de mavi renge döner. Dolayısıyla burada renk değişimi olur. Fenolftalein aside damlatırsak burada renk renksiz. Ee, ve bunu sol yönü çevirdiğimizde, yani asidi bunun üzerine döndürdüğümüzde bazla karışır ama zayıf bazla karışır. Ortam yine asidik olur. Asit kuvvetli olduğu için asidik çözelti olacağı için gene renksiz olur. Bu da renk değişimi gözlenmez. Doğru cevap bir, iki, beş E seçeneği olacaktır. Bu soruyla birlikte e, ünitemizi bitirmiş oluyorsun. Şimdi sırada e, artık üç, dördüncü ünitemiz var. Yani kimya her yerde ünitesine e, geliyoruz. Orada çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. Yani aslında bizi zorlayan üniteleri bitirmiş oluyoruz. E, dördüncü ünitede tekrardan görüşmek üzere.